Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Gel, gel kızım. Bugün ayın 11'i. Şimdi dışarısı yaklaşık 15 derece falan gözüküyor. Tabii bu havalar civcivlerimiz için sıkıntılı havalar. Şimdi annesi çıkıp dışarıya gitmek istiyor. Yani kümese de girelim. Bakın. Bakın bak sürekli böyle atlıyor. Kartonun dışına çıkıyor. Biraz dolanıyor. Tekrar civcivlerin yanına geri giriyor. Çünkü dışarıya çıkmak istiyor. Civcivlerimizi de gösterelim şöyle. Tabii kutumuzu tavuklar kakalarıyla mahvettiler. Şimdi arkadaşlar civcivleri dışarıya çıkarmıyoruz. Zaten şu anda da hafiften üşüyorlar gibiler. Büzüşüyorlar. Gurk direktmen dışarıya çıkmanın peşinde. Dışarıya çıkmak istiyor. Civcivler dışarıda olmadığı için, çıkamadığı için mecburen başlarını bekliyor. Yani işte yanlarına inmiyor da bu şekilde böyle kutunun etrafında bazen hafif kapının dışına kadar çıkıyor. Yavrularını çağırıyor, yerde buğday falan bulduğu zaman o gurklama sesini yapıyor gelsinler diye de civcivler çıkamadığı için sonra dönüyor tekrardan kendisi geliyor yanlarına. Şimdi bu havalar civcivler için sıkıntılı havalar. Bu havalarda saldığınız zaman civcivlerinizin üşüme oranı çok fazla yükselecek. Zaten hayvanlar şu anda da üşüyor gibiler. Bakın birbirlerine yakın duruyorlar. Ayrılmıyorlar da birbirlerinden pek fazla. O ısıyı ki en azından anneleri altına almasa bile kendileri bir arada bulunarak o üşüme şeyini engellemiş oluyorlar. Şimdi hayvan da üşümediği için bu hava tavuğa göre soğuk bir hava değil. Üşümediği için gezmek istiyor. Gidip yavrularını da gezdirmek istiyor. Onun için de biz ne yapıyoruz? Bu havalarda özellikle güneşin olmadığı böyle hafif soğuk çünkü insan hissediyor. Bu havalarda civcivleri dışarı salmıyoruz. Gel bakalım. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Nerede? Eymen nerede? Gel bakalım. Bakın bu da <clears throat> 5 aylığını bitirdi artık. Evet. Değil mi kızım? Değil mi? Değil mi? Bu beni hala annesi zannediyor. Ha, yavaş. Gel. Gel, gel, gel. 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 Yarın bir gün diğerleri de büyürse inşallah onlar da aynı şekilde bunun gibi olacak. Ben annesi zannedecekler. Gel. Gel. Biz bunları ben yemlediğim için yemlerini falan ben veriyorum. Anneleri bırakır bırakmaz zannediyor ki artık bizim annemiz bu. Hani sen pek yem yememişsin ama bakayım. Dur bakayım. Anam sen pek yem yememişsin. Hadi. Hadi bak yerlerde buğday var, git ye. Yok şimdi elimde bir şey yok. Elimde bir şey yok. Yok ki. Yok ki. Yok ki vereyim sana. Hı? Yok.
Yani arkadaşlar böyle hafif soğukluğun hissedildiği, yani havanın böyle bazı havalar aynı böyle kapalı oluyor. Şimdi havayı gökyüzünü göstereyim. Böyle kapalı oluyor ama sıcak oluyor. Yani biraz daha yağmur sıcağı gibi. O tür havalarda salmaya dışarıya çıkarıyorum ama böyle kapalı olup da soğuk olan havalarda civcivleri hiçbir şekilde dışarıya çıkartmıyorum. Zaten ölümlerin, hastalıkların büyük kısmı böyle bu havalarda gurk civcivler altında <clears throat> arkasında bağırıyor altına alsın diye. Tavuk da tam tersine onunla beraber gezen bir iki tane civciv muhakkak oluyor. Böyle üşümüyor da annesiyle beraber gezme. Tavuk onlar o iki taneyi gezdireceğim diye diğer 5-6 taneyi hiç görmezden geliyor hayvan. Onun için de diğerleri hastalanıp gidiyor. Buna dikkat edeceğiz. Böyle havalarda civcivleri olabildiğince dışarıdan uzak tutacağız. Hatta sularına falan pekmez bu havalarda gurk altına almadığı için, şu an dışarıda beklediği için o durumlarda da sularına pekmez karıştırıp <coughs> pekmezli su verebiliriz. Şu an başka da gurkumuz yok zaten. Hala herhangi bir gurkumuz da olmadı. Evet. Çimenimiz bizim. Bu aralığın 4'ünde doğdu arkadaşlar. 5 ayını bitirdi. 6. ayının içerisinde. Ağır ağır artık yumurtlama dönemine yaklaşıyor. Ben tabi bahçeyi eşeliyorum ara ara. Solucan, kök ne bulurlarsa yiyorlar.